Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Küçük Emirko'nun muhteşem görüntüleriyle tatlı bir gezi turundan özel bir karesiyle geldi arkadaşlar. Havanın sıcaklığından muhteşem bir gezinti yapan Küçük Emirko'nun en keyifli paylaşımlarını, en keyifli dakikalarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.